Konnichiwa.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kör Deste Challenge yapacağız. Yani öyle bir etkinlik yok ama e, globalden e, mesela gireceğiz bir tanesini, e, hiç desteye böyle bakmadan buradan bire direkt kopyalayıp savaşa gireceğiz. Hiç bakmadan. Evet. Hem biraz taş sandığında ça- ta- kasmaya çalışalım. Düştüm. Arena düştüm. Acayip çok kaybettim. Hatta göstereyim size. Bu şey, bu klan, klan savaşı, diğerleri evet sadece e, iki tane zafer var. Gördüğünüz gibi diğerleri yenilgi, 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 zafer, yenilgi, yenilgi, zafer, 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 yenilgi. Yani bayağı bir düştüm. Şimdi bir hemen başlayalım biz challenge'ımıza. Şuna girelim mesela. Evet, savaşalım. dokuzuncu arenada on birinci seviyeye denk geldi. Garip yani. Keşke kasırgayı kullansaydım ya. Bu kötü oldu biraz. Seviyelerim düşük. Yani hiç geliştirmedim. Altınım olmadığı için. Mesela Mega Dal kavuğumu hiç kullanmadığım için hiç geliştirmedim. Bu adam bizi çiğ çiğ yer. Koysak mı ki? Koyalım bakalım. Hemen geriden koyalım. Benim bu adama yapabilecek hiçbir şeyim yok ya. Deve vursaydın cadıcım ya. Pardon büyücü. Ya bir kere zor vurdum ya. Bir kere ya. Elimde yıldırım var, hiç kullanamadım.
Of, çok yanlış oldu ya. Basmamışım. Tomruğu. Bayağı yem ettim ben onu. Vay be. Of, yıldırım atalım. Büyücü falan da atsın arkasına. Tek atar herhalde, evet attı. Sen ne yapıyorsun ya? Artık salalım yani. Üç taç alsın bari adam. Hayvan gibi geliyor. Salak. Ha, yakalayamadık. Alamayacak herhalde. Aldır, aldırtmayalım madem öyle, o kadar salaksın. Adam kule varken toplayıcıya dalıyor ya. Evet. Şu adam dikkatimi çekti benim. Bunun için bir deneyelim. Habire düşüyoruz ya. Neyse, sağlık olsun, ne diyelim. İksir toplayacağım bile beşinci seviye ya. Abi destede iskelet var. dört tane. Ana bak güzel oldu. Şunu koyalım. Oo, müthiş oldu, müthiş. Daha kardeş. Hadi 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 hadi. Of, alev topu varmış ya. Kötü oldu bu ya. Siz şöyle gelin. De. Ya şu bir minyona dal bir ya. Hadi hadi. Alev topu atar değil mi? Atar mı atar. Beşinci seviyemiş benim elemanlar ya.
Koyalım şöyle. Ters köşe yapacağım bu sefer. Prenses koyar o bir yere. Aha koymadım. Ana. Kraliyet devi çöp. Bayağı iyi hasar verdik oradan ha. Ben ne yapacağım? Şöyle yapayım, şöyle yapayım, şöyle. Evet. Bayağı iyi. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Pekka. Evet, Pekka da gitti. Çok güzel. Vurun. Şimdi ne yapabiliriz? Evet, şöyle. Eğer böyle alırsak gerçekten çok müthiş olur. Çünkü hem adamın seviye farkı var. Yanlış yere gitti şu ya. Vurma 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 vurma. Oh. Artık ne gelirse atıyorum ya. Aleto var adamda, muhakkak alacak oraya. Ben ne yap? Yanlış şey yaptım. Neyse. Artık ne yapıp trolleyelim mi? Ve benim oynayabileceğim bir deste gelmedi bana ya. Evet, şimdi en sondaki adama gidelim. Şir. Bununkini kopyalayamıyorum çünkü prenses var. Evet, baş başka şuna girelim. Evet. İnşallah güzel bir destedir. Mezarlık, okçu, mega dal kavuk, yıldırım ve ok. Acaba dev veya golem falan mı var bu elemanda? üç tane büyü var en az. Atıcı falan da var acaba. Gerçekten ağır bir şey olmalı yani.
Evet, devi varmış. Dev. Karşıdaki adam savunma yapmıyor. Demek ki salacak bize. Yıldırımla alabilir miyim acaba? Ah be. Kazandık. üç taşla. Büyük başarı. Evet. Toby Spirit Hawk. dört bin altı yüz doksan yedi kupası var. Girelim bakalım. Wow. Hemen kuralım şunu. Evet. Gerçekten kötü oldu. Uf. Çok kötü zamanla attım. Buz ruhunu. Daha elemanın çabuk bas, çabuk çabuk iksir. Da imkanı yoktu olmaz oraya kadar ya. Evet. Çok güzel oldu. Ama şimdi nasıl savunacağız biz onu? Savunamadık ya. Bir kere of, bir kere iksir de basamadık oldu ya. Şimdi şöyle vurma bombacı. Çok yanlış yaptık değil mi? Çok, aha, çok güzel oldu bu.
Şimdi çarpmayla gitme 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 ha. Çarpmayla buz ruhunu minyonlara kullanacağım. Evet. İşte bu. Alır mıydık ki orada? Oo. Hata yaptık ya. Her yer yukarıda kaybedeceğiz yani, yapacak bir şey yok. Ama belki alabiliriz ya. Pekka adamdır adam. Oo, şansa bak. Kırmızı edelim. Yapma yapma, toplama onları, toplama oraya ya. Dal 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 dal. Bekleme yapma. Bombacı sinirim bozuyorum ya. Yine boşa gitti ya. Çabuk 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 vuruyor. İleri itti ya. Berabere. Arkadaşlar ama kadrosu güzel gibi gözüküyor. Bayağı bir on yirmi saniyede olsa alırdık yani. Evet. Hemen şu. Bunda da Pekka var ya. Biz aynı adama mı girdik şey yaptık acaba? Tabii aynı adama girmişiz arkadaşlar. Ya da tam olarak kopyalayamadım. Öyle bir şey oldu. Ama kopyalandı diye biliyorum ama. Kötü oldu bu biraz.
Şarjımız da bitiyor. Da biz ne yapacağız? Of. Adam aldı orayı. Erittiler ya. P K'ya bak diyor. Vur silahşör vur. At gitsin ya. Evet. Neyimiz var neyimiz yok, artık da alacağız. Tabi adamın alev topu var. Ya yok böyle bir şey. Yanlış mı oldu, yok. Ki oradan ya. sekizinci seviye Pekka şakır şukur vurdu oraya. Adamda da ne iksir varmış ya. Vermeyeceğim onları. He hate. Evet, aynı adama gelmişiz herhalde, bakalım bir. Bu adam. Evet, bu adam. Çıkamadım. Evet arkadaşlar, bu sefer yerelden girelim. Ee, taş sandığını herhalde açamayacağız. Evet, beş çünkü. Ah, nereye? Evet, şuraya girelim. Hadi bakalım. Bu sefer kazanalım ya.
Hmm. Oo, bu adam yer bizi. Gerçi hiçbir şey belli olmaz. Yapıştır ya be, çarpamadın ya. Buz büyücüsünün ne çalıştı oradan öyle ya harbiden. Biz ne yapalım, ters ters köşe yapalım. Ön, sen önden gitmeseydin iyiydi ya. Şöyle gitmeyin. Oo, iki ayrıldı bunlar ya. Vurdurmadık. O bomba kulesinin orada erimesi çok iyi oldu. Artık domuz binicimiz çok rahat bir şekilde gidecek. Veya gidemeyecek. Ben nasıl savunacağım bu adamı ya? Ya kule salak mısın ya? Tutturamadık. O adam durmak bilmiyor. Ama elinde sonunda vuracak oraya yani. Adam inatla savunuyor. Bari bir kule var ya.
Evet arkadaşlar, bir kere de kendi destemizle yapıp artık bitirelim. Çünkü bayağı bir düştüm. Şuradan şu desteğiyle bakalım. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere e, klan içi dostluk savaşı yapmak için iki kat iksir mücadelesi geldi. Sevgililer gününe özel. Video, bugünkü video bayağı uzun oldu. Habire kaybedince. Evet. İksirimizi tutmayalım elimizde. Elektro büyücüyü vurmasınlar ya. Bir kere vurmadı. Hemen bırakalım. Tek atamıyorum ki elektro büyücü iki yüz okçuya. Yaklaş. İşte bu. Kötü oldu ya. Adam sağlı sollu. Hemen şöyle bir combo yapalım. Da büyücü çok yanlış yere vuruyor ya. Bu devin arkasından ne var ne yok bütün büyücüleri toplayacağım. Elektro büyücü önden gitti sanki biraz ya. Sonra da bunu atacağım. Sonra şunu atacağım. Şu an bayağı iyi oldu ya. Hemen şuradan hiç ara vermeden.
Dalsak alır mıydık acaba üç taç? Evet, bir savaşın sonunda kazandık arkadaşlar. Şarjımız da iyice bitiyor. Bir videonun daha burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.